Ve tavuk.
Avlamasını bekliyorum.
Tavuk kafayla saldıralım herkese.
Evet, yanımda da Bulem var.
Tavuk kafa.
Ay.
Eren var, Ömer var ve Bulem var. Ve kaktüsüm açılıyor.
Can kayıp.
Çünkü geçen gün oynamıştım.
Donk.
Tamam.
Arkadaşlar şu tipe bakır mısınız?
Ay kafası gitti adamın.
Bulem konuştu gördüğünüz gibi.
Yok artık. Bulem diye biri mi var? Bulem konuşabilen bir şey mi?
Ve şimdi Ömer
<laughs>
İnanmıyorum.
konuştu.
İnsan
İnanmıyorum. Böyle bir şey olamaz. Aa.
Ve şimdi
Abba sana ne atıyor Barış? Çabuk vur onun kafasına. Ay gitti. <laughs> Adam duvara yapıştı.
ve gördüğünüz gibi adam öldü.
<laughs>
Sen ne oynuyorsun sen?
So by so.
Evet Barış kazandı.
Ve şimdi kaktüsüm açıldı. Şimdi onları tikenleyeceğim.
İnternet olmayınca ben.
Ay çok kötü Barış.
Di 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 di.
Ömer'in Barış'ın internet var mı?
Bunu alayım mı?
Allah kafalarına vurur.
Böyle yükler ben şu arabayla beraber. Valla.
Ay tava atıyor sana. Ay kaktüs. Git vur onun kafasına.
Allah'ım.
İnternet mi?
Arkadaşlar Barış'a sakın yaklaşmayın yoksa sizi <laughs> döver.
Bilmiyorum. Annem uzaklaştı ya. Annem çağırmaya üşendim, internetsiz oynayayım dedim.
Sizi topamla
Ver de Minecraft'ta gireyim
böyle sonra tavukumla döverim sizi, tamam mı?
Yok ya, ben bunu oynayacağım. So by so.
Ay kafasına gitti.
Adamın kafasını eziyoruz şu an.
İşte böyle böyle size fotoğraf çektirdim.
Fotoğraf mı?
İşte böyle.
Çok yakışıklı çıkmış bu arada.
<laughs>
Bu arada
Adam bir poz verme, onlara ne deniyorsa artık ona yollayalım.
onun camdan aşağı atacağım gördüğünüz gibi.
Ay gitti. Ay ay.
Bam, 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 bam.
Barış yapıştırıyor yere. <laughs> Ay topu geri attı. <laughs>
Bra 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 bra
Şimdi elleri adamın yere yapıştı.
Evet.
bra bra.
Pardon.
Ben yaparım.
Şimdi basket oldu.
Ay gitti adamın kafası. <laughs>
Sprey.
Of kafası çıktı. Barış ne yapıyorsun?
Şimdi dada.
Adamın şu an kafasını gebertiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda adamın kafası. Allah, benim de kafam gitti. Kafa hakkında bir daha konuşmayacağım. Yoksa benim de kafam gidiyor. Aa, kafam canım kafam.
Arkadaş.
Arkadaşlar adamın eli gitti.
Evet, şimdi onu geberteceğim patron. Ben de onları seslendireceğim. Hey, gel bakayım buraya Allah.
Of of nasıl vurdu? Arkadaşlar Barış çok beter vuruyor.
Arkadaşlar şu rengarenke bakar mısın?
Geri kalanın hepsi sarı mı diyorsun?
Aha PUBG. PUBG. Oy, PUBG adamı geberttik arkadaşlar.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Hop al sana beyzbol.
Oba.
Allah.
Ay adamı ne <laughs> yaptın Barış ya?
Hey geldim, gel buraya.
Heh.
Oo kafam oy.
<laughs> Bana yaklaşırsanız kötü olur.
Evet arkadaşlar, şu an kısa olsun diye.
Evet şimdi seni
Ana.
gel buraya. Oh kafam.
Oo.
Ay canım kafam.
Hey gel buraya. O kafam.
Ay kafasını kesti adamın ya.
Gel buraya. Ha, ah.
Ay gitti.
Gel buraya.
Arkadaşlar
Ah.
Barış mahvediyor adamın kafasına.
Ve şimdi arkadaşlar yeni sopam açıldı. Gitar açılacak. Oo.
Bakalım.
Bam bam bam.
Çiçek.
Çiçek ne alaka?
Adamlar niye çiçek veriyorsun sen?
<laughs>
Hadi adamlar çiçek verelim.
Abicim.
Aa, teşekkür ederim. Bana çiçek verecek.
Abi sana çiçek getirdim.
Aa bana çiçek mi vereceksin?
Evet.
Teşekkür ederim. Aa bana niye çiçek veriyorsun? Aa, tamam özür dilerim.
Çiçeğim var benim.
Alın size çiçek getirdim. Size çiçek getirdim. Oy.
Aa, ne yapıyorsun sen? Aa, tamam özür dilerim. Aa, kağıt olacağım. Öyle hayır yapma. Aa, kafam canım kafam.
Evet arkadaşlar, gitarım var.
Daha olmamış daha. <laughs> Barış çok üzüldü arkadaşlar.
He, evet patron, tamam onu geberteceğim. Gel buraya. Arkaya.
Ha ben onu gebertirim.
Gözlüklü adam.
Ah. Ben de gittim.
Ay gitti adam.
Barış kafasını fırlatsana.
Onlar mor kıyafetli olanlar.
Barış daha sert bir şey al.
Hı, tamam şimdi onu geberteceğim patron.
Abicim. Bak.
Ah kafam.
<laughs> Kafamın içine etti Barış.
Gel buraya şimdi seni yeneceğim.
Terlik atıyor bana. Vur şunu.
Terlik mi? Telefonu atıyorum sana.
Oy.
Ah.
<laughs> Ben de seni bir...
Tamam patron, onu geberteceğim. Gel buraya sen. O kafam canım kafam. Oh oy oh. Ve şimdi gitarım açılmak üzere.
Evet.
Tamam patron onu geberteceğim.
Ömer saçını ver de ben bunu yapayım.
Oh.
Evet canım sevgilim. Bak sana ne getirdim. Çiçek getirdim.
Aa çiçek mi? Gel buraya.
<laughs>
Bu havası.
Ne yapıyor?
Gitar. Evet arkadaşlar.
Ha patron onu geberteceğim merak etmeyin. Al bakalım.
Kaktüs atıyor daha.
Kaktüs attım. Ha. Aa kafama. Canım kafam canım kafam oy.
Sen bana...
Hey gel. Tamam patron, onu geberteceğim. Gel buraya.
Gitti adam.
Aa bana çiçek mi getirdin? Dur çiçeği alayım. Versene çiçeği.
Telefonu attı.
Çiçeği versene. Aa. Aa sıkıştım.
Telefonu attı Barış'a.
Gitar. Gitar. Ama internet yok. İnternet.
Evet, gitar, gitar.
Tamam patron, onu geberteceğim.
Sana çiçek getirdim.
Gel buraya. Gördün mü, sana beyzbol topu atarım işte böyle.
Vur ona.
Ha kaskım, canım kaskım. Aa! Oh.
Seni böyle döverim. Başak başak.
Hey gel buraya. Oh, oy adam. Oy. Patron geliyor.
Aa, gene mi sen geldin?
Ay git.
Kafama bir de çiçek atıyor. Aa, ne vuruyorsun? Aa, tamam özür dilerim. Aa, tamam vurma artık. Vurma tamam. Aa.
Patron benim gücüm kalmadı artık. Bitti oyun. <laughs>
Ben daha iyi söylüyorum.
Evet arkadaşlar.
Tamam patron, onu geberteceğim. PUBG kaskım var. Aa, aa! Anam uçuyorum oy.
Tamam patron geberteceğim. Oy.
Sen pipinden vur.
Hey gel buraya. Gel buraya. Şimdi seni geberteceğim.
Evet arkadaşlar.
Patron onu geberttim. Maaşımı yükselt. Hemen maaşımı yükselt.
Tamam patron, onu geberteceğim. PUBG kaskı gücü. Allah, PUBG kaskım gitti.
Hey gene mi sen gel buraya. Gebert onu.
Ha, bu sefer de seni geberteceğim. Görürsün. Ah.
PUBG kaskım var. Bu sefer daha güçlü bir PUBG kaskı aldım. Ay.
Adam beni tek yıkıyor ya.
Size çiçek getirdim.
Aa, çiçek mi? Gel sana çiçek.
Gel sana çiçeği göstereyim ben. <laughs>
Ayağı gördüğünüz gibi şu an.
Tamam patron, onu öyle bir geberteceğim ki bana maaşıma.
Tamam patron benim maaşımı arttıracaksın ama.
Aynen çok iyi geberttin.
Ah.
Yok. Aferin sana beceriksiz.
Patron tamam maaşımı arttıracaksın ama ona göre. Ah.
Beceriksiz seni.
Bir planım var.
Hiçbirinin maaşını arttıramadık çünkü onları geberttik.
Bir planım var.
Tamam patron ama maaşımı arttıracaksın ona göre döveceğim.
Bak size.
Hadi hadi. Allah seni.
Patron maaşımı arttırırsan döverim adamı. Gel buraya. Anam.
Aferin sana beceriksiz.
Patron ben döverim maaşımı arttırırsan tabii. Hey yallah. Oy o.
Bir şeye yaramıyorsun. Uçtun zaten.
Hı, al bakalım maaşım arttı.
Arttırmayacağım senin maaşını. Zaten adam seni gebertti.
<laughs> Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hey maaşımı arttır patron.
Bir para için kendiniz dayak yiyorsunuz lan.
Ah. PUBG kaskımla geberteceğim onu patron, merak etme. Ah.
Beceriksizler size.
Ha, onu bu sefer geberteceğim PUBG. Ah, PUBG kaskım ve
Uçtu adam uçtu. O, siz ne kadar beceriksizsiniz ya.
Bir planım var.
patron onu geberteceğim. Aa!
Çok güzel geberttin. Aferin oğlum sana.
Bakın size çiçeğim var.
Bakın polis silahım var. Ah, PUBG kaskım. Ah, ah. Çiçekle gebertti bizi.
Tavam oldu arkadaşlar. Tava.
Tava yok. Sana tava mava yok.
Dü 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 dü.
Havuç.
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 Havuç çıkardı.
Sebze yemek iyidir derler. Ver bakayım o havucu.
Bir planım var.
Abicim sana havuç getirdim.
Tamam patron, onu geberteceğim.
Havuç yer misin?
Gel buraya. Aa, havucu da beni dövdü.
Allah sizi ya.
O ne? O, beni havuçla mı döveceksin ha? Gel buraya. Tamam özür dilerim.
Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Nasıl işçisiniz siz?
Ben daha iyi çıkartıyorum onların seslerini.
Patron onu geberteceğim. Aa, havuç. Havuç da bizi dövüyor. Gel buraya. Oo, oy, anam düşeceğim.
Ha gel buraya. Aa, aa.
Camdan aşağı düştü adam.
Gel buraya. Oy kafam.
Ay gitti.
Ha, gel buraya, seni döveceğim. Oo, havuç, kafam havuç, her yerim havuç.
Gel buraya. Aa, oy hayır.
Baba.
Bilgisayarım. Canım bilgisayarım.
Babası. Babası.
Tamam patron. Patron onu geberteceğim ama maaşımı arttıracaksın. Tamam. He, gel buraya.
Gel buraya.
Barış vur ona. Ay oha çok <laughs> kafasını isabet ettirdi.
Nefes alayım bir.
Tamam patronunu geberteceğim. Gel buraya sen. Aa kafam.
Ay <laughs> çok kafasını.
Gel buraya. Ay.
Hey sen arkadaşıma bir şey yapamazsın. Gel buraya. PUBG kaskım anam. Oy.
Ben sana iyi bir şey yaparım görürsün ha.
Tamam patron onu geberteceğim. PUBG kaskı. Aa, aa, oy.
Tamam patronunu geberteceğim. Ha, aa kafam. He, gel buraya. Aa, canım kafam. Perfect mi?
Ay perfect. Barış hadi döv onu. Ben Barış'ın yardımcısıyım.
Kaktüs. Patron onu geberteceğim. He, ya o kafam.
Siz kimi gebertiyorsunuz ya?
He, gel buraya. Sana kol atarım. Gel hadi ben de dövüş. Hadi oy kafam canım kafam canım kafam.
Hey sen ne yaptığını sanıyorsun?
Hiçbiriniz Barış'ı yenemezsiniz.
Şimdi kaktüsünüzle sizi batıracağım.
Evet, Barış'ı kimse yenemez. Kim yenecekmiş Barış'ı?
Tava mı?
Ha.
Tava.
Patron tava almış. Ama benim PUBG tavam o. O PUBG tavası benim.
Ben sana tavayı göstereyim. Bakın size yumurta getirdim.
Aa PUBG tavası ver onu bana.
Oo, iyi oldu size. Beceriksizler.
Ne yapıyorsun? Aa kafam. Tamam haklısın bana. Ay tamam. Aa, aa, aa. Gözüm. Gözümü takar mısın? Çok çirkin duruyorum. Aa, fotoğrafımı çek. Oh.
Evet arkadaşlar, şu an 5'e çevirdim.
Evet.
Şu an
Merak etme patron, onu geberteceğim. Gel buraya. Aa kafam. O basket oldu.
Gel buraya. Aa, aa, aa PUBG.
Hey gel buraya sen. Oo, uçuyorum hocam. Ah.
Bakın size yumurta
Aa!
Hı, arkadaşımı döversin ha.
getirdim.
Gel buraya sen. Aa, aa, aa. PUBG tamam. Aa, PUBG.
Tamam, bu kadar PUBG yeter bence. Hadi görüşürüz değil mi arkadaşlar? Hadi görüşürüz de. Görüşürüz.
Görüşürüz.